Adamı, iki üst düzey futbol adamı. Jorge Jesus ve Mircea. Fenerbahçe Orkestrası hazır. Biz hazırız. Başarılar Fenerbahçe. Organizasyon Szalai yerde. Attila Szalai yerde, karar devam. Verdi. Verdi ceza sahası. Verdi, çevirdi, Pedro'ya gelmedi. Arkaya doğru. Henrique. Gustavo Henrique. Kapıyı kırdık. Kapıyı kırdık. İçeri girdik. Gustavo Henrique. Joao Pedro. Nefis geçti. Bıraktı. Buyalski çıktı oradan, çevirdi. Dikkat edelim. Tsygankov. Altay tutamadı. Kaleyi bulan ilk şutları gol. Çerçeveyi bulan ilk şutu Şepelyev gönderdi. Altay! Altay! Bravo Altay! Yani şu anda rüzgar onlara. Henrique aşırttı arkaya. Batshuayi! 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 Michy! Batshuayi! Kadıköy'e hoş geldin! Kadıköy'e hoş geldin! Michy Batshuayi!